Vücut sisteminde özellikle kas kütlesi açısından yapılmaya çalışan değişiklikler zaman alır. Ancak vücut geliştirme için çaba sarf ediliyorsa ve aydan aya belirgin boyut artışları görünmüyorsa spor yaklaşımında bir hatanın olduğu düşünülmelidir. Sonuçsuz egzersizler ile vakit israf etmek mantıklı bir durum değildir. Ayrıca ilerleme görülse bile bunun miktarı da önem taşımaktadır. Eğer ilerleme çok yavaş ise bazı hususlar tekrar göz önünden geçirilmelidir. Eğitim yoğunluğu egzersiz tekrar sayısının set sayısıyla çarpılması ile bulunmaktadır. Bu yoğunluk hipertrofinin birincil belirleyicisidir ve hacmi arttırmak için tahmin edilenden daha düşük ağırlıklarla ilerlemek gerekebilmektedir. Özellikle güç hedefiyle yapılan spor yapma kapsamında hipertrofi safhalarına göre yoğunluğun ve verimin düşebileceği unutulmamalıdır. Eksantrik faza odaklanmak büyük önem taşımaktadır. Ağırlık antrenmanlarında konsantrik ve eksantrik fazlar bulunur. Örneğin squat yaparken eksantrik bir eylem gerçekleştirilmektedir. Birçok fitness programı içinde yer alan squat'tan ayakta durma pozisyonuna geçmek ise konsantrik bir eylemdir. Antrenmanlardaki eksantrik egzersizlerin miktarının arttırılması adına iki metot uygulanabilir. Gerçekleştirilen her egzersizin eksantrik fazı yavaşlatılarak tekrar düzenlenebilir veya sadece eksantrik fazlar rutine entegre edilebilir. Örneğin squat hareketi ele alındığında sadece eksantrik fazı uygulamak için zemine çömelerek yaklaşılır. Karın kası sıkılır ve daha uzun süre bu pozisyonda kalınır. Yalnızca eksantrik egzersizler denendiğinde kullanılan ağırlık önemli ölçüde arttırılmalıdır. Fizyolojik olarak kaslar eş merkezli olduğundan çok daha fazla hareket etmektedirler. Hızlı kas yapma hedefine ulaşmak için dinlenme aralıkları azaltılabilir. Vücut geliştirme programı setleri arasında ayarlanan zamanlayıcılar 30 ile 90 saniye olarak tekrar düzenlenebilir. Böylece bu metot ile kas gelişimi için daha iyi sonuçlara ulaşabilirsiniz. Hipertrofi açısından özellikle ağırlık kaldırırken 30 ila 90 saniyelik dinlenme süreleri kas inşasında görev alan hormonların artmasını teşvik ederken aynı zamanda kasların limitlerinin ötesinde çalıştığının hissedilmesine de yardımcı olur. Antrenmanlarda aslında kaslar belirli oranlarda parçalanmaktadır. Protein, yırtılan kasların hacimlerini büyüterek tekrar oluşturur. Ağırlık kaldırma egzersizleri ne kadar zor olursa olsun, vücut geliştirme, beslenme programı içinde protein alımı da bir o kadar önemlidir. Çünkü iyileşme bu şekilde sağlanmaktadır. Kalori fazlasına odaklanmak, kalori eksiltmeye odaklanmaktan daha önemlidir. Bu öneri özellikle evde vücut geliştirme yapanların kilo vermek umuduyla kalori saymaya alışkın olmaları kabul etmesi zor bir kas kütlesi geliştirme metodu olabilir. Fakat en etkili kas inşa etme yöntemlerinden biri doğru antrenman yoğunluğu ile her gün yaktığınızdan daha fazla kalori tüketmenizdir.
Çünkü vücut bir kalori açığı olduğunu algıladığında, yani her gün yakılandan daha az kalori alındığında yeni kas kütlesi oluşturma eğilimini düşürür. Eğer vücut yiyeceklerin beslenme için yetersiz olduğunu düşünürse depo yapmak ana önceliği olacaktır ve yağ depolama eğilimi gösterecektir.